Ülkemize çok büyük geçmiş olsun. Rabbim inşallah daha da fazla yardımcı olacak. Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Biz de uzun bir aradan sonra bugün biraz kendimizi toparladık. Bir Türk restorana doğru yola çıkıyoruz. Fazla tadımız tuzumuz yok ama umarım sizler de beğenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lalezar Turkish Restorant'a gidiyoruz şu anda. Ve cadde ortasında büyük bir şekilde reklamını gördük.
Çok güzel.
Hayırlı olsun. Merhabalar. Bir 5 kilometreden fazla yürüdük. Nihayet istediğimiz noktaya eriştik şu anda.
Çok güzel gözüküyor.
Şöyle güzel bir restoran. Bakalım bizi nasıl karşılayacaklar. Onu da bilmiyoruz. Böyle kamera açık bir şekilde girelim. Bakalım. Evet. Hello.
Bunlar Türk değil mi?
Oo, çok harika yapmışlar. Sofrada yapmışlar.
Bunlar gerçek mi?
Evet, hepsi gerçek.
Deste alalım götürelim, patlıcan falan var.
Çok iyi değil mi? Kuru biber, kuru patlıcan.
Bak kırmızı üniformalı abi şef galiba.
Burası mutfak.
İçeride gördüm. Girmeyin diyor.
Hayır, öyle bir şey demediler neyse ya.
Ha, girmeyin yazıyor.
Ha, böyle de bir market var.
Aa, market mi?
Evet. Fındık, kaju. Hello. Where are you from? Finland. Yes.
Yam yam yam.
Şöyle. Türk ürünleri var genelde.
Aa, var hepsi.
Hello.
Kebap spice.
Şöyle hemen girer girmez.
What is this?
Evet.
Burada pirinç de var. Aşağıda şeyler de var.
Ayran yok da peynir ve tereyağı gibi bir şeyler. Restorana doğru ilerliyoruz. Evet, böyle çok şık bir restoran. Şöyle gösterelim. Şöyle Türk kahvesi közde yapılıyor. Evet. Hello.
Ama ha,
Ha, şurada galiba. Gel. Hello. Hello.
Hey.
Where are you from?
Where am I from?
Ben sizi hatırladım. Siz beni hatırladınız mı acaba?
No, I'm not. I'm from Jordan. We have our chefs.
Şef Türk.
Çok iyi ya. Güzel.
Okay, thank you.
Okay.
Oturun diyor. Yok mu?
Gelin şöyle oturun. He. Evet. Evet, şöyle otur. Nasıl, rahat mıyız?
Rahatsız, ben beğendim.
Sen rahat mısın?
Evet, rahat. Bayağı şık bir yermiş. Ben ilk defa geliyorum.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Murat ben. Sağ olun, hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Nasılsınız fıstıklar? Buyurun, rahatsız olmayın lütfen. Getirdik.
Evet.
Tamamen biraz kalite getirdik buraya. Şimdi dizaynları değiştireceğiz.
Evet.
Yeni personeli aldık. Şimdi siz bir sonraki geldiğinizde burayı böyle göremeyeceksiniz.
He, daha farklı olacak.
Tabii buradan sonrası tamamen en sonuna kadar Anadolu köşesi olacak. İşte Mardin, Diyarbakır gibi o köşeler var ya.
Oo, çok iyi olur. Evet.
Onlardan koyacağız. Şu görmüş olduğunuz bütün fotoğrafların hepsini işte Ayasofya, işte Kapadokya, Pamukkale gibi fotoğraflar koyacağız.
Evet.
Tamamen değişecek burası. Öyle anlayayım.
Tamamıyla değişecek.
Nasıl?
Evet.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Biz hayır, burada yaşamıyoruz da biz YouTuber'ız.
Süper.
Kameradan.
Kamera şu anda <laughs> sizi çekiyoruz.
Açık.
Ben o eski geldiğim yer diye düşünerek Lalezar gibiydi ismi böyle sanki.
Lale'ydi ismi o zamanlar. Şimdi Lalezar oldu.
Evet, yani ortalama herhalde bir 6 kilometre falan yol yaptık şu anda buraya gelene kadar yürüyerek geldik.
Yeni menü ve yeni bir konsept yapıyor. Aa, çok fazla yapıyormuşsunuz ama.
<laughs> Evet, çok yürüdük. Bir gelelim sizinle de bir tanışalım.
Efendim çok memnunum.
İsterseniz bir de röportaj yapalım dedik.
Tabii iyi yaptınız.
Yani nasıl oldu buraya, nasıl gel? Buyurun isterseniz siz şöyle oturun.
Aynen.
Okey.
Neslihan sen yana geç.
Ben
Bir şey içmek ister misiniz bu arada?
Yani nasıl oldu?
Türk kahvemiz var, çayımız var.
Çay içebilirim vallahi abi.
Sorry. For Turkish tea. Turkish tea. For.
Şimdi biz de geldik Kuala Lumpur'a, biliyorsunuz Türkiye'nin başına gelenlerden dolayı çok üzgünüz.
Çok çok üzgünüz. Çok fazla.
Ortalama 6-7 gündür otele kapandık ve çıkmıyoruz. Sürekli haber izliyoruz. İnanın bizim de moralimiz çok fazla bozuldu. Dedim, bakıyordum böyle işte Türk restoranlara. Dedim Lalezar'a sanki daha önce gitmiştim. Sanki Lalezar gibiydi ismi de böyle.
Şöyle söyleyeceğim. 2000 yılında burası Lale Restoran, İran mutfağı olarak Lale Restoran kuruldu.
Evet.
Arkasından pandemi yaşandı biliyorsunuz. Hatta biz sadece burası değil, 3 tane Lale Restoran'ımız daha var.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu Lale Restoran'ları Manas Food bünyesinde, Manas Food'ları biliyorsunuz Malezya'da yaklaşık 30 üzerinde şubesi olan bir marketlerden bahsediyoruz. Tamamen sağlıklı ürünler satan bir market.
Evet. Evet.
Onun ortaklığıyla böyle güzel bir heyecan verici bir teklif geldi. Dedim neden Malezya olmasın?
Doğru, neden olmasın?
Çünkü yurt dışında 15 yıldan beri yurt dışındayım. Çeşitli işte Dubai, Türkmenistan, işte Azerbaycan, Tacikistan, Abu Dhabi, Suudi Arabistan.
Çok güzel. Oo, oo çok güzel.
Dedim Malezya niye olmasın, geldik. Açtık. Çok da güzel talep var burada. Yani Türk restoranının çok fazla bir boşluk var Malezya'da ve Türkleri çok seviyorlar.
Seviyorlar değil mi?
İnanılmaz seviyorlar.
Evet. Basit mi peki burada bir yer açmak?
Biz kendimiz açmadık. Biz Manas Food bünyesinde biz sadece işletmeciliğini yapıyoruz. Ben şefiyim buranın.
He, evet, o da güzel.
Diğer şefim. Yani Lalezar restoranların tamamına bakacak olan şef.
Evet. Çok güzel, çok iyi. Ve 15 yıldır da yurt dışındasınız. Peki yurt dışında yaşamak nasıl, kolay mı, zor mu?
Ya biz işimizi yapıyoruz. Şöyle, benim için kolay değil aslında. Ailem Türkiye'de.
Hmm, evet.
En başta oradan söyleyeceğim. Mesela şu an Türkiye'nin başına gelen felaketler bizi çok fazla derinden etkiliyor. Şu an burada kendimi zor tutuyorum ki bu hafta zaten Türkiye'ye gideceğim.
Evet.
Bir 10 gün Türkiye'de kalacağım.
Evet. Evet.
Çünkü yerimizde duramıyoruz.
Evet.
Bizlere çok fazla ihtiyaçları var. Şu an orada yemek yapabilecek, bir çorba dağıtabilecek şeflere, ustalara ihtiyaçları var.
Evet. Ay, böyle düşünmenize çok sevindim.
Ama biz maalesef buradayız, gidemiyoruz. 12 saatlik uzak, çok uzak mesafe.
Evet, çok uzaksınız. Evet.
İşte bu hafta gideceğim bakalım, bir şeyler yapmaya çalışacağız evde.
Evet. Biz de İstanbul'da oturuyoruz.
Nerede İstanbul? Ben İstanbul'da oturuyorum burada.
İstanbul Florya'da.
Burada mı? Ben Ümraniye'liyim.
Evet.
Buyurun.
Teşekkürler.
Okay.
Benim oğlum da aynı sizin gibidir. İçi içine sığmadı. İlk günden gideceğim, gideceğim. Hemen ikinci gün biliyorsunuz zaten izin almaları gerekti. Belediyeye başvurdular, valiliğe başvurdular, araya tanıdıklar kattılar, izin aldılar ve izin belgesiyle beraber işte inşaat jeneratörleri, ondan sonra deliciler, hitiler, onlar bunlar arabaları doldurdular.
Hiçbir yere başvurmamaya gerek yok.
Evlerimizde olan battaniye, yorgan ne varsa hepsini sıkıştırıp işte küçük tüpler buldular.
Allah razı olsun.
Yani arabayı tıka basa doldurup çıktılar yola. 7 arkadaş.
Allah razı olsun.
Ya tüylerim diken diken oluyor. Ortalama bir iki bebeğin 3-4 kişinin de şeyine yani sağ çıkarılmasına sebep olmuşlar ama hepsinin tabii moralleri çok fazla bozuktu.
Allah razı olsun. İstediğimiz kadar sağ vatandaşlık çıkarttım.
Çok kötülerdi.
Şu an bizim kadarıyla 30 bini geçtik. Değil mi? İzliyor musunuz bilmiyorum ama beklenen sayı 50 bin üzerinde.
Evet, 31-32 bin olduk.
Daha gezilmeyen, ulaşılmayan çok fazla yer var.
Evet.
Bir daha başımıza vermesin böyle şey diyelim ya. Vallahi yani
Evet. Evet. Ben ortalama bir 200 bin gitmiştir diye düşünüyorum. En az bir 200 bin can.
tabii yabancılar da var çünkü kayıt dışı çok fazla insan var.
Evet.
Onları da sayacak olursak tabii ki kesinlikle bu sayıya ulaşabilir yani.
Evet. Evet.
Şu 10 değil.
Evet.
10 değil.
Evet, çok üzgünüz bu konuyla alakalı. Zaten şu anda kayıt dışı olduğu için para toparlayamıyorlar ama 8-10 arkadaş aralarında işte bir tane konteyner alıp gönderip aslında onlar şey istediler, hani ev kiralayalım, bir yıllık kiralarını ödeyelim, getirebildiğimiz kadar aileyi getirelim. Dedim ki oğlum İstanbul'a getireceksin bu aileyi.
Perişan edeceksin.
Ne olacak yani, bunların elin üstünden kalkmaması lazım.
Hiç gerek yok.
Öyle de bir durumumuz yok.
Bir de şu var bakın, İstanbul'a getirdiğiniz ailenin bunların devamında da şey yapmanız gerekiyor. Yani masraflarını, ilgilerini karşılamanız gerekiyor.
İlgi.
Sağ olsun herkes aynı şeyi düşünüyor. Oğlumuz gibi düşünüyorlar ama bu insanları bence orada kalıcı bir yer, barınak sağlamak daha mantıklı.
Evet.
Çünkü yardımlar daha devam edecek oraya.
Evet.
Bir yıl sonra da oraya yardım gidecek. Tam biliyorum bunu.
Evet.
Çünkü şu an sadece Malezya'dan konteynerler dolusu, uçaklar dolusu yardım gitti. Sadece Malezya'dan maalesef.
Malezya'dan. Evet, evet.
Ki Malezya'nın büyük yeryüzü ölçümüne bakacak olursak Ankara kadar muhtemelen.
Evet.
İstanbul'un yarısı kadar ülkeden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Ki bunun içerisinde 100'ün üzerinde ülke sürekli yardım gönderiyor.
Evet.
Burada Yunus Emre Enstitüsü var.
Evet.
Duydunuz mu oraya? Yunus Emre Enstitüsü var burada bir tane.
Ha var. Evet, biliyorum.
5 dakika uzaklıkta ve deli gibi 24 saat o öğrenciler gelen yardımları paketleyip Türkiye'ye gönderiyor.
Evet.
Ve şu an günlerde bir haftadır ben uğradım çünkü en son.
Evet.
Deli gibi çalışıyorlar.
Evet.
Bu sadece Malezya'dan bahsediyoruz. O yüzden bu yardımlar sürekli devam edecek ve devamını oraya ulaştıracak. Ben buna eminim.
Evet.
Bazı asıl haberlerde çıkabiliyor. Onlara bir şey diyemem.
Evet. Ben de onu söyledim işte.
Onlar kendi.
Konteyner dedim sağlamanız çok daha mantıklı. 1, 2, 3.
Ya da bu yörük çadırları vardır biliyorsunuz.
He, evet, kalın.
Onlardan da olabilir. Kalın işte su geçirmez, ısı muhafazalı.
Evet. Evet.
Yazın terletmiyor, kışın su üşütmüyor. Öyle bir çadırlar da olabilir.
Öyle de olabilir.
Çünkü bir yıl içerisinde muhtemelen çünkü çok fazla yardım geldi.
Evet.
Ben eminim ki depremzedelerin tamamını en az 1-1,5 ay içerisinde evini teslim edilir.
Evet. Toparlanacak inşallah.
İnşallah, ben öyle tahmin ediyorum.
İnşallah. Ben de öyle dedim. En azından sonrasında dedim bu konteynerler fakir fukara kullanır yine. Ya ileride de kullanabilir.
Yok tabii, onları tekrar sökersiniz, afet bölgesine koyarsınız.
He. He.
Allah vermesin. Biz olmaz başka bir ülke olacak.
Evet, evet. Oraya gider.
Sadece çünkü insanlığın rengi, ırkı, dini yok.
Evet. Evet, evet.
Yok. Yani bu her şekilde bizim yapmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Öyle. Şu an Malezya gezisi. Ne kadar zamandır buradasınız?
Ortalama ayın kaçında girdik biz buraya? 5, 4. Dur bir dakika. Hayır. Ha evet, 4'ünde geldik.
Gördüğüne geldiniz.
Hı hı, 4'ünden beri buradayız.
Siz böyle genelde ülke ülke geziyor musunuz sadece?
Evet.
Çok güzel. Harika ya.
Biz şu anda 4,5 aydır yoldayız. Ben ortalama 8 yıldır geziyorum. 6 ay Türkiye'de, 6 ay yurt dışında kızlarla beraber.
Süper. Oo ne güzel.
Hı hı.
Çok şanslısınız bu arada.
Evet.
Harika.
<laughs> Ondan
Göreve de siz de alacaksınız galiba.
evet tabii ki onlar zaten başrol oyuncuları.
Hadi bakalım.
Ondan sonra çekime ama yeni başladık daha. 3-4 aylık bir YouTuber'ız. Yani bu çıktığımızda başladık, öyle diyeyim.
Okey, süper.
Yılbaşında bir Gürcistan'la Azerbaycan yapmıştık. Orada başladık ama 1-2 ay içinde bitirdik.
Azerbaycan benim ikinci vatanım. Ben çok gittim oraya. Çok fazla kaldım.
Hmm.
Çok fazla çalıştım orada. Bir de benim ikinci vatanım diyebilirim Azerbaycan.
Evet. Bir de insanlar çok sıcak olduğu için insan hiç yabancılık çekmiyor orada.
Tabii tabii aynen. Zaten yarısı Türk yani orası.
Değil mi?
Öyle değil.
Evet. Evet, evet. Böyle işte vallahi.
Bir şey ikram ederim. Ne yeriz?
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Vallahi.
Vallahi çok sağ olun. Biz sizlerle böyle bir röportaj yapmaya geldik.
Çok memnun oldum. Çok keyif aldım.
Vallahi ben de çok memnun oldum. İnşallah siz değiştirdiğinizde de yine illaki geleceğiz.
Ne kadar zaman burada kalmayı planlıyorsunuz?
Bir ay.
Bir ay kalma. O zamana kadar yakışır. Ben tekrar sizi bir davet ederim buraya.
O süper olur vallahi.
Hatta YouTube kanalınızı ben de takip etmeye başlayayım.
Tamamdır, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hatta numaranızı alayım. Herhangi bir şey ihtiyaç olan her şeyi bu kez.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Emrinizdeyiz.
Bu arada Murat Camgöz'le tanıştım herhalde.
Evet.
Ben de Müge Aygün, Ceyda Aygün, Neslihan Aygün.
Murat. Memnun oldum efendim. Tekrar memnun oldum efendim. Sizi de görmek harika evet. Çok güzel. Hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Çok teşekkürler. Ben bize vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir şeye vesile olduğunuz için inşallah sizi bu dizaynınızı restoran tam anlamıyla açıldığını bir daha bekliyoruz.
Evet.
Tekrar tekrar geldiğinizde planlıyoruz.
Tamam. Tamam, tekrar geleceğiz.
Bu sözü aldım size.
Tamam, oldu.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, hadi bakalım. Şekerlerinizle birlikte çaylarınızı için. Afiyet olsun.
Videonun sonuna geldik mi?
Sağ olsunlar. Bize çay ikram ettiler.
Gelin sizlerle beraber menüye bakalım. İlk başta çorbalar karşılıyor.
Yes.
19 ringitten başlıyor.
Yes.
21 ringit. Salatalar. Çoban salatası 19, Akdeniz 25.
Thank you.
Kahvesi geldi bu arada. Thank you.
Okay.
Bu şekilde çeşitler devam ediyor. İstediğiniz ürün için tekrar durdurarak bakabilirsiniz. Burada aperatifler var. Yavaş yavaş kaydırıyorum. En sondaki RM yazanın yanındaki fiyatı. Et testi kebabı <laughs> 119 ringit. Tavuk testi kebabı 94 ringit. Şişte Anadolu kebap 82 ringit. 182 ringit. Saçta Mevlana tava 57 ringit. Kuzu kafes 225 ringit. Karışık Taksim kebabı 140 ringit. Tavuk şiş 44 ringit. Patlıcan kebap 57 ringit. Bu şekilde tekrar devam ediyorum.
Nja tutegeera.
Tuzla tavuk 94 ringit. Tuzda kuzu 119 ringit. Adana kebap 57. Hünkar beğendiği 82 ringit.
Yalengera wala.
Beyti kebabı, sultan kebabı, külbastı, Urfa kebap ne ararsanız mevcut. Hop, menümüz de bayağı çeşitli.
Mwana wange, ettaka lyannannyini ate kati
Akdeniz büftek 125, Ankara tava 75, tavuk sahan 44, dana beykoz ballı hardallı 63 ringit.
abasajja gye bali bagezaako okuzimba ekisaawe awo. Ekinagenda ne kiggwa awo. Waliwo tokyasobola kugula wuuti kyonna kyonna 15.
Kuzu tandır 63, İzmir güveci 50 ringit.
Tugenda kuba tuli mu ttaka lya kisaawe, tuli mu development ya kisaawe.
Tavuk şnitzel 50 ringit, ızgara köfte 50 ringit, Mardin kavurma 45, Macar güveci 57 ringit.
Alina okulya ebyo byonna bonna bonna abukumbuza ssente z'ayagala.
Köri sos tavuk 40, sine kebabı 94, pizza çeşitleri 50, 38, 63, 50 olarak devam ediyor. Şefin burgeri 42 ringit, klasik burger 38 ringit.
Abaddewo awo.
Pidelere geçtik. 57 ringit kıymalı pide, kuşbaşılı pide 57, peynirli pide 44, karışık pide 50 ringit. Bir adet lahmacun 32 ringit. Trileçe 15 ringit. Bütün çeşitleri aynı fiyat. Sütlaç 15 ringit, kazandibi aynı, künefe aynı, profiteroller aynı.
Mpola mpola.
Cevizli bir dilim baklava 5 ringgit. Midye baklava 5 ringgit. Bal böreği 10 ringgit.
Böyle.
Aynen bu şekilde devam ediyor. Sizin için yavaş olarak çekiyorum. Çocuk içecekleri diye koymuşlar. Soğuk kahve, sıcak kahveler, sağlıklı meyve içecekleri, sağlıklı meyve içecekleri devam ediyor. Fresh meyve suları, kokteyller,
Namugamba nowaadini.
yine meyve shake'leri, meyve nektarı, Türk kültürü, limonata, ayran, Osmanlı şerbeti. Bunlar da basitler. Su yani, bildiğimiz su. Ve menümüzün sonuna geldik. Menümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Afiyet olsun olacak. Afiyet olsun Ceyda. Afiyet olsun. Bakar mısınız? Bu şekilde buraya bir köşe yapmışlar. İsterseniz kostüm giyebiliyorsunuz.
Konsept tamamıyla değişecekmiş ama.
Buralarda. Evet. Konsept tamamıyla değişeceği için geçici olarak gösteriyorum. Öylesine bir göz atın diye. Bu şekilde. Abi geliyor. <laughs>
Kahveniz geldi mi?
Geldi geldi. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz ikramlarınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok memnun olduk. Her zaman böyle yemeği de bekliyoruz bu arada.
Tabii ki ben tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Tekrar hoş geldiniz.
İnşallah davet edersiniz. Tekrar geliriz gelince.
Tabii davet etmek için sizin iletişim bilgileriniz vesaire olması gerekiyor ki ben sizi...
Tabii ki biz şimdi verelim size onların hepsini o zaman.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Kapatayım mı? Bir sorun daha vardı.
Ha, bir sorum daha vardı size. Evet. Alt katlı mı size ait?
Tabii alt katta bize ait.
Market
Market kısmı.
Zaten şöyle söyleyeceğim. Bizim mutfağımız giriş katında. Yoldan geçerken de yapılan ürünleri görebiliyorsunuz ve tamamen Türkiye'den gelen ürünlerle kullanılıyor.
Evet.
Türkiye'den gelen baharatlar, Türkiye'den gelen ekipmanlar tamamı yerli.
Evet. O konsepti bence orayı siz yeni hazırladınız.
Tabii yeni hazırladık ve tam bitmedi. Bittiği zaman tamamen böyle otantik böyle Anadolu köşesi gibi bir şey olacak.
Evet. Peki iyi mi? Gelir kaynağı iyi mi? Umduğunuzu bulabiliyor musunuz?
Tabii tabii. Biz şu anda normal soft açılış yaptık ve umduğumuzun çok daha üstündeyiz. Büyük açılış yapmamış olmamıza rağmen.
Oo, çok iyi.
Güzel bir talep var. Potansiyeli var.
Tamamdır o zaman. Teşekkür ederim. Tekrar tanıştığımıza memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi yapalım mı?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. <laughs> Bu şekilde. Buranın konseptini de az önce abi anlattı. Yoldan geçerken tamamen yapılan yiyecekleri görebiliyorsunuz. Ve mutfakta yapılan tüm yiyecekler Türkiye'den geliyormuş. Baharatlar, her şey dahil. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.